Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Aydın Didim Hisar Mahallesi. Bu gördüğünüz evler bitişik nizam düblekstir arkadaşlar. 3+1 villadır, düblekstir adına ne dersek diyelim. Bunlara villa diyoruz bizim buradaki insanlar. Fiyatları nedir efendim? Fiyatları 140 bin eurodan başlıyor. Şimdi örnek bir ev göstereceğim. Eşyaları da tam döşenmedi. Döşendikten sonra bir daha size arz edeceğim. 3+1, 2 banyosu var. Odanın biri ebeveyn banyoludur. Ortak kullanımlı bir havuzu var arkadaşlar. Dışını gösteriyorum. Şimdi size içinde göstereceğim. Bir parantez daha açayım sevgili arkadaşlar. Şimdi ben Akbük'te 6 milyona ev paylaştım. 6,5'a paylaştım. Yani hani bunlar da var. Biraz ileride Efeler'de 1 milyon 200 bin Türk lirasına 2+1 daire de var. Dolayısıyla şimdi 6 milyon diye ben paylaşmayayım. Yani bazıları ben bakayım takipten çıkıyor, biri goodbye diyor, biri bir şey diyor. Ya kardeşim şimdi İstanbul'a gidince Gökdelen'le var. İşte böyle bizim bir varoş mahallesi de var. İnsan dilediği yerde oturmaz mı arkadaşlar? Durum bu. Biz de bu işi yapıyoruz. Ya Allah bismillah, nereye kadar gider bilmiyorum. Bitişik nizam dubleks ya da villamız 140 bin eurodan örnek bir ev göstereceğim size, eşyasız olaraktır. Umarım beğenirsiniz sevgili arkadaşlar. Hadi can bakalım evin içine. Evet arkadaşlar, evin holundayız. Koridor. İşte merdivenler yine ledler. Bu taraf niye yanmadı? Yeni test etmek lazım. Bu aydınlatmalar da güzel olmuş. Sevgili Can, şimdi merdiveni gösterdik. Sağlı sollu böyle sarı ışıklar yanıyor. Onları beyaz yapabilirsiniz. 140 bin euro muhtemelen ne yapıyor arkadaşlar? Kapımız buradan, kapıdan girdik. 140 bin euro 2550 bine tekabül ediyor. Euro çok yükseldi ya. O rakamlara tekabül ediyor. 2550 civarında, 2550 mi 2560 bin Türk lirasına tekabül ediyor. Bura holumuz, bura salon, burada ayrı mutfak, üstte de 3 oda 2 banyo var sevgili arkadaşlar. Merdivenimizi gösterdik. Eşyalar biraz dağınık, kusura bakmayın. Yerleştikten sonra size bir daha çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar, burası mutfağımız, mutfak, buzdolabımız burası. Burada da yanda terekler, raflar, bir şeyler var. Evet, burada da yanda bir daha kapaklar var. Buzdolabımız burası sevgili arkadaşlar. Yerler 120'ye 60 ebatlarında granitlerdir. Buzdolabımız bu. Efendime söyleyeyim, bulaşık makinesi, evye, ocak, üstüne dablumbaz geliyor, panjurları var, kapılar panel kapı, kalorifer tesisatının altyapısı var. Tavanlar asma tavan, deprem yönetmenliğine %100 dayanıklı, efendime söyleyeyim. Ondan sonra yapı denetimli. Merdivenimiz tekrar bu gözüme hoş geliyor ya, öyle ikide bir size böyle göstermek istiyorum. Ve burada da bir lavabomuz var arkadaşlar. Bakın merdiven altında değil, kafa mafa değmiyor. Rahat banyo gibi bir lavabomuz var. Ayrı mutfağı gösterdik. Şimdi salon biraz kalabalık. Sevgili Can, böyle kıyıdan köşeden gel. Kıyıdan köşeden gel. Salonun önünde de bir terasımız var arkadaşlar. Gel Can, gel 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 gel. Gel.
Salonun önünde de böyle bir terasımız var. Güzel bir yer. En yakın denize 2 kilometre civarındadır. Bittikten sonra bir daha göstereceğiz. Yani burada da spotlar yanıyor ancak henüz tam bitmedi. Can geç oraya, teras tam göster. Can babam geç oraya babamın. Araç otoparklar dışarıda olur. Bura terasımız. Üstüne dilenirse bir pergüle yapılır. Burada da ufak bir yeşil alanı var. Yeşil alanda buraya kadar. Evet, buradan da dilenirse çit bir sınır yapılır. Bir sinor yapılır. Ve arkadaşlar bu tarafta da orta kullanım bir havuz var. Onu da özetleyeceğiz en sonda size. Ve salonumuz bu. Mutfağı gösterdik arkadaşlar. 2 milyon 550 mi 560 bin liraya denk geliyor. 140 bin euro öyle o rakamlara denk geliyor. Yine asma tavanı gördünüz. Gergi tavanımız var. Efendime söyleyeyim bir köşe koltuk atmışlar buraya. Bu bir şeyler bir şeyler var. Bittikten sonra bir daha çekeriz. Biz de ne yapalım? Eteklerimiz zil çalıyor. Diyoruz ki salonu iyice özetledin mi? Akıllı ev ve gel sevgili Can yukarı çıkalım. Salonda gösterdik. 2 milyon 550 2 milyon 560 civarında bir rakamlara tekabül ediyor arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ne en yakın denize 2 kilometre. Okullar, bu zincir marketleri falan hepsi yanındadır. Uzak bir yer değil artık, merkez sayılır burası ki merkezdir artık yani öyle diyebiliriz. Ve geldik geldik geldik. Burayı bir göster. Merdiven kovamız, gergi tavanımız böyle arkadaşlar. Bir daha gösterme arzusundayız size. Burayı da gösterdik. Geç banyonun içine, elbiseyi de koymuş buraya. Neyse. Evet, merdiven kovamız bu sevgili arkadaşlar. Bu merdivenleri de bir göster, ne kadar rahat olduğunu görsünler. Böyle de rahat bir merdiven kovası var. Ve Can geç o sürgülü kapının oraya. Geç. Heh. Geldik oda 1. Bu ebeveyn banyolu odadır arkadaşlar. 140 bin eurodan başlıyor. 140 bin eurodan başlıyor. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Oda 1. Bu ebeveyn banyoludur. Yerler 120'ye 60 granitler yeni bitti. 8 tane villadan oluşan mini bir sitedir. Ve daha ne yapıyoruz? Ya ben de her şeyi topluyorum. Ve gel sevgili Can. Burada arkadaşlar yeni biz de sabırsızlıkla size sunduk. Hilton dolabımız, klozet. Bir de duşakabinimiz burada. Temizlikçi arkadaşlar var. Niş de var. Bakın burada bir de niş var. Bakın niş de var buraya. Şampuan koyarsınız. Duşakabinimiz de bu. Buhar tutmayan aynamız da var. 2 milyon 550 2 milyon 560 bin Türk lirasına tekabül ediyor. Kaloriferin değil. Klima montajı var sadece. Elektrik soketlerini gördünüz. Televizyon içinde altyapısı var. Derken geldik. İkinci banyoyu gösterelim.
Ya bu ablalar kim burayı temizlik yapıyor, hiç temizlememişler. Ve geldik, Hilton dolabımız burada, klozet burada, bir de duşakabinimiz burada. Sevgili Can gel. Gel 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 gel, ben buraya geçeyim. Duşakabinimiz burası arkadaşlar. Bakın bir duşakabin burada. Termosifonumuz da burada. Pencerede tekrar büyük istiyorlar ya bizimkiler. Pencere büyük olsun, buz cam, çift cam, buz cam. Buraya tekrar niş yerleri falan var. Derken kapılar panel kapı. Şimdi bir oda gösterdik. Tamam, değmiyor bir yere. Kaldı iki odamız ve geldik. Geldik, geldik, geldik. Bu oda bayağı büyükmüş Can. Can bu oda büyükmüş. 2550-2560 civarında yapıyor. Ve sevgili arkadaşlar burası da Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde yeni sıfır bitmek üzeredir. İki katlı. Bu da ikinci odamız arkadaşlar. İkinci odanın önünde bir balkon var. Bir de yandaki odayla bu balkonu paylaşıyorlar derken geldik, geldik, geldik. Üçüncü odayı da gösterelim. Üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Bu da üçüncü oda. Burada bir balkon var. Ben zannettim burası açık. Neyse panjurla uğraşmayalım. Oradan göstereceğiz size. Sevgili arkadaşlar bu da üçüncü odamız. Dikey camlar da var. Binanın estetikliği için güzel dışarıdan görüntüsü iyi olsun diye burayı da gösterdik. Ve gel o balkonu gösterelim. Gel o balkonu gösterelim. Gel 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 gel. Balkonu da gösterelim. Evet, az önce bir oda gösterdik. Şimdi ne yaptık ne yaptık? Arkadaşlar burada işte bu oda bir de bu oda. İkisi bu balkona ortak derken şimdi biraz aşağı inelim, havuzu da gösterelim. Havuz ortak bir havuzdur sevgili arkadaşlar. Yani 8 eve ortak bir havuz. Ve gel. Gel sevgili Can. Gel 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 gel. Nereden çıkalım? Çıkam gidem. Nereye gidem, nereye gidem, başımı nereye vuram? Başımı. Geldi mi Can Bey? Evet. Sadece havuzu göster, gel. Havuzumuz da bu arkadaşlar. 8 tane eve ortak bir havuz. Böyle şey yap. <laughs> 8 tane eve ortak bir havuzdur arkadaşlar. İşte buradan ibarettir. Burayı da sunduk size arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi oldu. Saygılarımla iyi günler.